Yalnız şunu unutma. Bu turşu işini ben senden daha iyi bilirim.
Hayır, ben senden daha iyi bilirim.
Yıllardır merak edilen o soruyu bugün turşuculara sormaya geldik. İyi bir turşu limondan mı yoksa sirkeden mi olmalı?
Limon ne olur?
Sirkesiz bir halta benzemez!
Limon!
Sirke!
Hadi gelin şimdi Kemerburgaz'ın o ünlü turşucularına mikrofonumuzu uzatalım. Yıllardır süregelen o tartışmaya artık bir son nokta koyalım mı?
Tabii koyalım.
Turşuda limon mu sirke mi?
Bakın burada efendim. Film oldu. Biz de gerçekleştirdik. Turşularımızı yapmaya devam ediyoruz. Limon ve sirkeyle sevgimizi de katıyoruz. 10 numara oluyor. Ama şimdi net olamaz. Limonlu olan sebzeler var, sirkeli olan sebzeler var. Kimi sebze limonu sevmez, kimi sebze ama biz bazılarını ikisini birden karıştırıyoruz. Limon ve sirke yapıyoruz. Şöyle film yapıyoruz.
Turşu limonla mı yapılır yoksa sirkeyle mi?
Canım kızım çok zor koyarız. O rahmetlileri de andık. Bazı turşular limonlu, bazı turşular sirkeli daha keyifli yapılırsa yeniyor.
Aranızda fikir çatışmaları oluyor mu babayla?
Ya oluyor, ister istemez bir kuşak çatışması oluyor ama ana eğitim merkezimiz orası olduğu için dinliyoruz.
Sizce iyi bir turşu sirkeden mi olur yoksa limondan mı?
Emin değilim.
Hiçbir fikrim yok. Ama en sevdiğim turşu lahana turşusu. Oradan gireyim.
Limon mu sirke mi? Sizce?
Bizce limonlu tabii ki.
İyi bir turşu limondan mı olur yoksa sirkeden mi?
Ben daha çok tadına bakarım. <laughs> Detayına çok karışmıyorum, öyle söyleyeyim. Sert olması, kıtır kıtır olması benim için faydalı, öyle söyleyeyim.
Bence limon. Ben onun tadını daha çok seviyorum ama bu bir damak tadıdır.
Sizce limon mu sirke mi?
Sirke hepsi karışık.
Evet. Of, güzel mi?
Güzel tabii.
Oh, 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 oh.